Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Braun'un üretmiş olduğu son zamanlarda konuşulan sıfır kesen tıraş makinesi, yani sıfır kesebiliyor, sakalınıza şekil verebiliyor. Güzel bir tıraş makinasını inceleyeceğiz bugün sakal tıraşı için. Bunun için de kutu açılımını yapacağız şimdi. Açalım bakalım. Öncelikle şöyle gördüğünüz gibi sıfır kesmesi için sakal şekil veriyor. Bu da sakal şekil veren ayrıca bir sürü şey var, bakalım. Evet, kutuyu açtığımızda bizi böyle bir e, görüntü karşılıyor. E, burası, burada sanırım başlıklar var. Bir sürü başlık. Bu makinamız burada. Bir bakalım şöyle. Bunu da güzelce sarmışlar. Evet, e, gayet hoş duruyor. Bir bakalım. Sesi de bu şekilde. Buralar dediğim gibi hani yüzünüze fazla bastırdığınızda zarar görmemesi için yüzünüzü burayı böyle esnek yapmışlar. Mesela şöyle bakalım, bastığınız gibi hani böyle burası eğiliyor, yani zarar görmemesi için. Bu gayet güzel olmuş. Burada da bir e, kapak e, vermişler bunun kapağını kapatmak için. Şurada gördüğünüz gibi düğmesi var. Şurada bastığınız gibi yeşil bir ışığı yanıyor bunun. E, gayet güzel duruyor. Sanırım şurada da burası ne anlayamadım. Evet, burada da bir şarj aleti vermiş. Ee, evet, nereden? Şu şekilde şuradan şarja takıyoruz. Buradan başlıklara bakalım tek tek. Evet, gördüğünüz gibi başlıklar da bu şekilde. Ee, dört tane şu şekilde hani uzun, kısa, orta şekilde verilmiş olan, makineye takılan bu şekilde çıkarılıcı. Birazdan takacağız onu da. Bunlar verilmiş ve ayrıca bu hani şekil vermek için, sadece kısaltmak için olan güzel bir uç verilmiş. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel görüküyor bu da. Şimdi bir uçları takalım, bir bakalım. Burada da küçük bir poşet vardı. Açarken görmüşsünüzdür. Bu şekilde sanırım e, makinayı koymamız için, evet makinayı koymamız için güzel bir e, ambalaj gibi. Evet, e, makinanın ucunu takarken de şöyle takılıyken şu iki yandan şöyle bastırıp birazcık çektiğimizde hemen çıkıyor. Mesela şunu takalım. Gördüğünüz gibi.
Gayet güzel bir ürün. Şimdi şunları da sanırım bunun üstüne takacağız. Hani o şekilde bunlar da o şekilde olacak. Şöyle bir açalım. Evet, gördüğünüz gibi e, bunun, ben bunu sonradan fark ettim. E, bu ürün böyle geliyor. Şu üstünde bir tane daha şey var. Hani ben onu şey sanmıştım. Bu şekilde de bunu taktıktan sonra bu uçları takacağız yani. Şu yanında verilen uçları bu şekilde takacağız. Gördüğünüz gibi şu şöyle duruyor. Şöyle ön taraftan sıkıştırdığımızda bu kolayca takılıyor zaten. Gördüğümüz gibi bu e, uzun olanı. Burada birazcık daha kısası var gördüğünüz gibi. Şöyle. Bu şekilde ürün gayet güzel dediğim gibi. Şu şekilde safa, sakalınızı şu başlıkla sıfır alıyor. Hani jilet gibi aldığını söyle, söylediler ki ben de baktım, inceledim açıkçası. Evet, alıyor, sıfır kesiyor ve bu esneme özelliği benim çok hoşuma gitti. Hani jilette keserken yüzümüz yara olabiliyor ama e, işte böyle olunca olmaz. Burada da kullanım kılavuz, kılavuzu var gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir şekilde. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.